Devam et. Bir dakika, bir dakika Yıldırım. Evet, hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Tabii biz Zühtü'yle başladık. Öncelikle bu güzel Kurban Bayramımızı bütün vatandaşlarımızı kutluyoruz. Bayramınız kutlu olsun. Uzaktan yakından gelen bütün misafirlerimize canı gönülden yürekten hoş geldiniz diyoruz. Şöyle bir öncelikle kendinizi bir alkışlayın. Evet, kendinizi bir alkışlayın. Bütün dernek başkanlarımıza, bütün yönetim kurullarına ve ayrıca bu etkinliğe yardımcı olan değerli iş adamlarımıza, birbirinden değerli değerli iş adamlarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hiç eğlenceye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama öncelikle tabii bu klip şarkımızdı. Bu sene inşallah damgasını vuran bir şarkımızdı. Bunu da, bu şarkımızı da kimlerin sayesinde yaptık? Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Sevgili Şaban Yılmaz abim, Yılmaz Makine sahibi sevgili Şaban abime çok teşekkür ediyorum. Evet, değerli iş adamlarımızdan Güneş Telefon, sevgili Hüseyin Çakırbaş'a çok teşekkür ediyoruz. Ve bizleri hiçbir zaman gerek televizyon programlarında gerekse nerede olursa olsun bütün platformlarda yalnız bırakmayan SİYAD Yönetim Kurulu Başkanı, Yeşilvadi Arsa Ofisi sahibi sevgili Rafet Orhan abim. Alkış istiyorum, Allah razı olsun. Şakir Kurt Bey, yanında Mukadder abi, Mukadder Yıldırım. Seviyoruz seni abicim. Evet, değerli avukatımız Erdal Bey, daha kimleri sayayım? Bakayım şöyle, Emri Bey, hoş geldiniz. Evet, hiçbir yere ayrılmıyorsunuz, devam ediyoruz. Eğlencemiz devam ediyor. Haydi bakalım, aç. Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Vurulan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha yürü gelmez diyorlar. Söylesene söyle inanayım mı? Söylesene söyle inanayım mı? Hep beraber. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adımı duydukça anlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime.
Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Hadi.